Panik atakla baş etmenin manevi ve doğal yolu. Panik atak geldiğinde kalbin hızlı atıyor, nefesin daralıyor, sanki kontrol elinden gidiyor gibi. Ne kadar zor olduğunu gerçekten yaşayan bilir. Önce şunu bil, bu durum senin zayıf olduğunu değil, sadece bedeninin ve ruhunun yardım istiyor olduğunu gösteriyor. Elbette doktor kontrolü gerekiyorsa paralel olarak gidebilirsin. Yine aynı yere <laughs> geleceğim. Hap yazacak, yollayacak, bir baktın bağımlı olmuşsun. Mümkünse doğal ve ruhani desteklerle dengeyi kurmaya çalış. Hatta bu şart gibi. Çünkü iş hapla tedavi olmuyor. Sadece o anı kurtarıyorsun. İlk olarak bir dahiliye doktoruna görün. D vitamini, demir, magnezyum, özellikle B altı, B on iki gibi eksiklikler panik hissini arttırabilir. Bunları kontrol ettir. Sonra sabahın ilk ışıklarını kaçırma. Güneşin doğuşunu izle. Güneşin ilk ışıkları ruhuna şifa verir. Panik anında korkuna değil, korkuna sebep olan düşünceye odaklan. Nefesini yavaşlat, derin nefes al ve Allah'ın izniyle iyiyim de. Bu cümleyi kalbinden geçir, tekrarla. Ellerini, yüzünü soğuk suyla yıka, abdest al. O suyun serinliğini hisset. Kalbini sakinleştir. Sonra iki rekat namaz kıl, secdeye kapan. Çünkü o anda sadece sen ve Rabbin varsın ve o kalbine huzur verir. Dua et, Rabbinle konuş. Ne hissediyorsan anlat. Rabbim kalbime ferahlık ver de. Ve inan bu dua seni dönüştürür. Bunu tekrarlamanı, çok sık tekrarlamanı tavsiye ederim. Günün içinde hazır gıdalardan uzak dur. Gerçek yemekler yap. Evinde pişen yemeğin kokusunu hisset. Bitki çaylarından destek al. Özellikle melisa, çarkıfelek, ıhlamur. Ama az iç, kararında iç. Bol su iç ama yudum yudum iç. Ruhunu besle, Kur'an oku, dua dinle, yürüyüş yap, toprakla ilgilen. Bir çiçeğe bak, spor yap, nefes al, doğayla buluş. Gündüzü gündüz yaşa. Güneşin ışığını, güzel müzikleri, dostlarını, hobilerini. Hayatını huzur ve anlamla doldur. Ve unutma, Allah sana şah damarından daha yakın. Ne olursa olsun o seni bırakmaz. Kendine iyi davran, şefkatli ol. Çünkü sen kıymetlisin ve bu süreç inşallah Allah'ın izniyle geçecek.